İlahi ya Rabbi, ezanlarımızı dindirme. Ay yıldızlı bayrağımızı indirme. Namaz kılmayanlara, kılmak isteyip kılamayanlara tez zamanda namazlarını nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Kara Davud'da gene zikredilen bir rivayete göre hadis kitabı ya. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz geldiler gazadan. Geldiklerinde Ebu Bekir, Ömerül Faruk, Osman-ı Zinnureyn radıyallahu anh ve Hazreti İmam Ali'nin evine geldiler. Orada cem oldular, toplandılar. Gazan mübarek olsun ey Allah'ın aslanı dediler. Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh bir kalaylı tasla bal getirip önlerine koydu. Kalaylı bir tas içerisine bal getirdi koydu. Buyurun dedi, ikram etti onlara. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh o mübarek ellerini kaldıracak. Hazreti Sıddık Ekber uzatacak. Gördü ki balın içinde bir kıl var. Balın içinde bir kıl var kardeşlerim. O kılı almak için davrandı Sıddık Ekber. Hazreti Ömer radıyallahu anh kılı aldırmadı ve dedi ki, biz Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin varisleriyiz biz. Belki kızı Fatıma dedi bizleri tecrübe için bu kılı koydu. Belki bilerek koydu. Dördümüzde üçer misal getirelim, münasip olmaz mı diye teklif ediyor Hazreti Ömer Efendimiz. Ve Hazreti Sıddık Ekber şöyle buyurdu. Namaz, çok dikkatli dinleyin, namaz kılanların kalbi nurludur bu tastan. O kalaylı tastan namaz kılanların kalbi daha nurludur değil mi kardeşlerim? Dünya endişelerini kalbine getirmeden namaz kılmak. Bakın, aklınıza dünya endişesini getirmeden diyor, namaz kılmak tatlıdır işte bu baldan.
Namazı tadili erkan üzere kılmak incedir bu kıldan. Yani her baba yiğidin harcı değil yani. Tadili erkana riayet ve dünya endişelerini kalbine getirmeden namaz kılmak. Değil mi? Çok hassas, çok önemli, çok incedir işte bu tastan ve bu kıldan diyor Hazreti Sıddık Ekber. Ondan sonra Hazreti Ömerül Faruk radıyallahu anh söz alacak, şöyle buyuruyor. Misafir seven hane sahiplerinin kalbi nurludur bu tastan. Bak, misafir seven hane sahipleri, Hazreti Ömer Efendimiz ne buyuruyor? O misafir seven hane sahiplerinin kalbi nurludur bu tastan. Misafire ikram etmek ve misafirin gönlünü almak tatlıdır bu baldan. Misafirin kalbi incedir bu kıldan. Hemen kırılıverir diyor yani. Ve Hazreti Osman-ı Zinnureyn radıyallahu anh Hazretleri söz alacak, şöyle buyuracak. Alimlerin kalbi nurludur bu tastan. Alimler ile sohbet etmek tatlıdır bu baldan. Hazreti Kur'an-ı Kerim'in manasını vermek incedir bu kıldan. Ve Hazreti Ali Efendimiz'e söz geçiyor radıyallahu anh. Söz alarak şöyle buyuracak. Gazaya giden gazilerin kalbi nurludur bu tastan. Gazada al kanlara boyanıp kafirler ile cenk etmek tatlıdır bu baldan. Şehit düşmek diyor tatlıdır bu baldan yani. Kul hakkını üzerine geçirmeden, haram yemeden hanesine dönmek incedir bu kıldan. Ve sonra anneler annesi Hazreti Fatıma anamız radıyallahu anha söz aldı da şöyle buyurdu. Erkeğini hoşnut eden kadınların kalbi nurludur bu tastan. Erine cefa etmeyip güzel geçinmek tatlıdır bu baldan. Erinin hakkını yerine getirmek incedir bu kıldan.
Yaşat gerek
Ve ondan sonra Resul-i Ekrem Efendimiz Muhammed Aleyhisselatu Vesselam sallallahu aleyhi ve sellem haber saldılar. O da geldi bu meclise teşrif etti. Dedi ki ey ümmetlerim, ey kızım Fatıma, ey amcamoğlu damadım Ali diyor. Ey can yoldaşlarım, ben de bir misal getireyim dedi. Şöyle buyurdu. Ümmetimin kalbi nurludur bu tastan. Kevser şarabı tatlıdır bu baldan. Ümmetimin diyor kalbi nurludur bu tastan. Kevser şarabı tatlıdır bu baldan. Şeriat yolu, din yolu incedir bu kıldan. Ondan sonra Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor. Kutsi hadisler var ya kardeşlerim. Cebrail Aleyhisselam geliyor. Şöyle buyuracak. Rabbimiz buyuruyor ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin nübüvvet mührün nurludur bu tastan. Senin peygamberlik mührün diyor yani. Yarın kıyamet günü ümmetine şefaat etmek tatlıdır bu baldan. Ümmetine Resulullah'ın şefaat etmesi ne demek? Tatlıdır işte bu baldan. Sırat köprüsü incedir bu kıldan. Değil mi? Kıldan ince, kılıçtan keskin değil mi? İşte ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz el kaldırdı, dua etti. Evet, Ya Rab, bu bal tefsirini okuyana, dinleyene, yazana, yeryüzünde yatan peygamberlerin sevabını isterim Allah'ım diyor. O an orada bulunan eshab melekler hep amin dediler. Bizler de diyoruz amin, amin. Hak'tan onlara nida geliyor. Habibim ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Senin ümmetinde herhangi kim bu bal tefsirini üzerinde taşır, okur, okutursa, yazar, yazdırırsa ve din kardeşlerine hediye ederse, izzetim hakkı için ben de okuluma, yeryüzüne gönderdiğim peygamberler sevabını ihsan ettim. Defterine yazdırsan gerektir diye Mevla'da Efendimiz'e buyuruyor ve sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki işte bu bal tefsirini taşıyan, her gün okuyan, dinleyen katiyen dünya darlığı görmez. Ölürken okula hasen, güzellik nasip olur, ahirete iman ile göçer buyruluyor biiznillah. Bunu her gün okuyan, tatbik eden, değil mi? Burada öyle ince detaylar, teferruatlar var ki tatbik etmek de lazım.
Bütün kaza belalardan da inşallah Cenab-ı Mevla Celle Celaluhu okulunu muhafaza eder buyurmuşlardır. İsmini zikrettiğimiz ve gene dua bekleyen kardeşlerimiz için bir cümle ölmüşlerimiz, geçmişlerimiz için Allah rızası için El Fatiha.
Taze gül yahut diken, kahrında hoş, lütfunda hoş. Ya taze gül ya da diken, kahrında hoş, lütfunda hoş.